Ay bu içecek çok güzel. Ya hoca ne zaman gelecek? Evet ya, hoca ne zaman gelecek? Çok merak ettim. Gelir az sonra, bir susun ya. Zaten başkan seçimlerini de yapmadık. Başkan kim? Hiç kimse susturamıyor başkan. Olsaydı şu an susturmuştu. Evet. Arkadaşlar onu sınıf öğretmenimiz yapacak. Ve bu dersimiz ne? Ne? Ya dersten bile haberdar değilsiniz ya. Evet çocuklar. Merhaba yine. Merhaba hocam. Hocam bir soru sorabilir miyim? Sorabilirsin Pamuk. Hocam, sınıf başkanı ve sınıf yardımcısını ne zaman seçeceğiz? Aa, evet, onu iyi ki de hatırlattınız çocuklar. Ne zaman yapacağız? Yarın yaparız. Evet çocuklar. Sınıf başkanı ve sınıf yardımcısını yarın seçiyoruz. Aley! Aley! Teşekkürler öğretmenim. Asıl ben ağırlık. Neyse başlayalım. Dilim döndü, söyleyemedim. Evet çocuklar. Ben size ödev vermiştim. Evet hocam. Dün altıları ezberlediniz. Hepiniz verdiniz, artı aldı. Evet. Ama bir kişi söylemedi. Zıp zıp söyler misin? Hatta yanıma gel. Tamam öğretmenim. Say bakayım altıları. Tamam. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Aferin. Zıp zıpa bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, zıp zıpa da bir artı. Hocam siz iyi ki de bilgisayarınıza yazıyorsunuz. Neden ki Peneling? Hocam hem onları saklarsınız. <laughs> Evet. Bugün de 7'leri ezberleyeceğiz.
Bilen var mı? Hocam ben biliyorum. Hocam ben de bilmiyorum. Hocam ben de. Hocam ben. Sanırsam hiçbiriniz bilmiyor. O zaman hemen başlayalım. Bir sayalım. 7 değil mi? 7 7 7 14 21 28 35 42 49 56 63 70 çocuklar. Hocam bunu peki ne zaman vereceğiz? Aslında hocam ben azıcık biliyorum. Söyle bakayım biraz Güneş. Tamam hocam. <laughs> Önemli değil. Kapatayım defterimi. 7, 14, 21, 28, 35. Evet doğru gidiyorsun. 35, 42, 56. Hayır. 42, 49, 56. 42, 49, 56, 63, 70. Çok iyi bilmişsin ama sadece karıştırıyorsun. Bir de aklında herhalde zor tutuyorsun. Çünkü hemen yapamadın. O yüzden sana orta vereceğim. Çünkü azıcık biliyorsun. Yarım artı yani. Çocuklar sayabilirsiniz. Yarım artı vereceğim. Hepsini yaparsanız tam artı vereceğim. Hocam o zaman ben de sayacağım. Tamam say bakalım. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Aferin, hepsini bildin. Tam artı. Çocuklar biliyor musunuz? Matematik dersinde şöyle bir şey varmış. Şu an bütün en önde bizmişiz. Aa ne kadar da güzel öğretmenim. Ben de sayabilir miyim? Sayabilirsin Penilink. Tık tık tık. Gir. Hoş geldiniz. Ben bir yarışma duyuracaktım da. Ben çünkü yarışmada duyuruyorum bu okulda. Evet. Yarın bilmece yarışı var çocuklar. Aa bilmece yarışı mı? Evet ben afişte gördüm öğretmenim. Tamam Penilink. Peki katılmak isteyen var mı çocuklar? Neyse ilk olarak dinleyelim sonra sorarız. Değil mi? Evet öğretmenim. Bir bilmece yarışı var ve kazanana kupa. Kupa diyorum. Kazanana söylemeyeyim. Onu afişte görürsünüz. Evet. Onu afişte görürsünüz çocuklar.
Bulun. Evet, söylüyorum. Kazanan olursa şöyle bir şey olacakmış. Pardon. Yani kazanan sadece bir oyun. Kazanana bilmiyorum. Hediye verilecek. Ne kadar da güzel çocuklar değil mi? Oyuncak mı? Kalem şeyleri gibi bir şeyler mi? Evet. Ay inşallah bana oyuncak çıkar. Tabii kazanırsak. Tamam. Evet, benim duyurum bu kadar. Çıkabilir miyim? Çıkabilirsiniz. Evet çocuklar, duydunuz. Şimdi bir yazalım. Kimler katılmak istiyor? 4 kişi katılacak. Hocam ben katılmak istiyorum. Tamam Güneş. Güneş. Başka? Başka çocuklar yok mu, başka kimse? Ben hocam. Tamam Penlink. Başka? Başka çocuklar? Hocam ben katılabilir miyim? Tamam Maviş. Evet, 2 tane kız, 2 tane erkek olacak çocuklar. Kim ben ne katılsam mı ya? Bir tane daha akıllı öğrencimiz vardı. Hocam ben bilemedim. Zıp zıp. Tamam, zıp zıpı da yazalım. Evet. Hazır. 4 kişi toplamda katıldı. Hemen söylüyorum katılanlara. Yine bir yanlışlık olmasın. Güneş. Evet hocam. Peneling. Evet. Zıp zıp. Evet. Ve Maviş. Evet. Tamam. Denedim. Peneling sen 7'leri sayacaktın. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Aferin, tam artı. Yerine geçebilirsin. Güneş, istersen bir daha deneyelim. Tam yapalım artısını. Tamam öğretmenim. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Güneş, başardın. Aa, hocam başardın mı? Evet Güneş, başardın. Tam artı. Saymak isteyen var mı? Say bakalım. Tamam, tam artı geçebilirsin.
Başka? Say bakalım. Yerine geçebilirsin. Tamam. Tam artı. Başka çocuklar? O zaman bu kadar, yarın da sayarsınız. Evet çocuklar, bugün size çarpmadan ödev vereceğim. Şimdi ilk olarak tahtaya yazdıklarımı deftere geçirip cevaplarını ben iki tane yapacağım. Siz gerisini yapacaksınız. Tamam öğretmenim. 5 dakika sonra. Evet çocuklar, ve cevap 57 çıkar. Evet hocam, anladınız mı? Anladık. Tamam, gerisi ödev. İyi der. Görüşürüz çocuklar yarın. Görüşürüz öğretmenim. Yerde çöp falan olmasın. Paket yediğiniz içecekleri ve yediğiniz çikolata paketlerini çöpe atmayı unutmayın. Tamam öğretmenim. Ben de atayım. Evet, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi seyrettiğiniz için ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmanız yeterli. Oradan bildirimler oluyor. Ve yeni videolardan oradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. İyi, pardon. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Sen matematik ödevini yapacak mısın? Yapacağım ya. Neyse hadi gel gidelim. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unutmuşum. İkinci partta görüşmek üzere. Bu serimiz devam edecek. O yüzden bye bye. Sizleri seviyorum.